Merhaba örgü dostlarım. Bugün sizlere oldukça değişik bir model tarif etmek istiyorum. E, modelimizle istediğiniz gibi şal, yelek, e, yazlık bluz e, gibi örgüler örebilirsiniz. Modelimizi e, gördüğünüz gibi e, file şeklinde görünüyor. E, bu modelimiz için ben on beş ilmek başladım e, ve iki şiş üzerine başladım. Çünkü modelimizin ilmekleri oldukça gevşek olması gerekiyor rahat örebilmemiz için. Hiçbir şekilde modelimizi sıkmadan rahatça örebilmemiz için. Şimdi modelimize başlayalım arkadaşlar. Ben on beş başladım. Şimdi modelimize yerleştirmeye başlayacağız. Çok değişik, sıra dışı tarzı bir model arkadaşlar. Şimdi ilk e, kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki tane ipimi e, birlikte şu şekilde kestim. Daha sonra şu şekilde iki kere doladım. Arkadaki ilmeğimi şu şekilde yer değiştirip arka tarafa geçip şu şekilde üçünü birlikte aldım ve tekrar iki doladım. Tekrar ortadaki ilmeğimi değiştirdim ve üç ilmeği birlikte aldım. Yavaş anlatıyorum ki arkadaşlar e, kolay anlayabileyim diye. Ortadaki ilmeğimizi yer değiştirdik. Arka taraftan geçiriyoruz ve üç tane gördüğünüz gibi aldık. İki kere doladık. En sonda iki tane kalacak arkadaşlar. Ortadaki ilmeği tekrar yer değiştiriyoruz. Ve bu ikisini bu şekilde birlikte alıyoruz. Birlikte aldık ve son ilmeğimizi de ters ördük. Evet arkadaşlar, gördüğümüz gibi e, modelimizi yerleştirmeye başladık. beş tane sütun oluştu burada. Yani şu e, ikili modeli koyacağım.
Şimdi tekrar ön tarafımıza geldiğimizde ilmeğimizi tekrar gene örmeden alıyoruz. Bu sefer ipimizi şu şekilde doluyoruz arkadaşlar. Ve burada dolamıyoruz. Pardon arkadaşlar. Burada ikisini birlikte şu şekilde kesiyoruz. Başlarda ve sonlarda kenarlar düzgün olsun diye. Şimdi bu şekilde üstten alıp gördüğünüz gibi ortadaki ilmeği bu sefer önden değiştiriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde değiştirip üçünü birlikte alıyoruz. Ve hiç sıkmadan yapalım arkadaşlar. Tekrar şu şekilde doluyoruz. Ortadaki ilmeğimizle bakın yeri değiştiriyorum. Bu şekilde üçünü birlikte kestim. Tekrar şu şekilde doluyoruz. Ön tarafta bu şekilde dolayacağız. Arka tarafta gördüğünüz gibi arkadaşlar ortadaki, ortadaki ilmeğimizi önden dolandırıyoruz. Bu şekilde gördüğünüz gibi ön yüzümüzde ilmeğimizi önden geçiriyoruz. Ve kenar ilmeğimizi düz örüyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sütunlarımız ve e, çizgilerimiz oluşmaya başladı. Şimdi bir sıra daha aynı bu şekilde öreceğiz. İyice modelimiz pekişsin arkadaşlar. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyoruz. İlk gelen iki ilmeği şu şekilde kesiyoruz. Arkaya geldiğimizde bu şekilde iki kere dolayıp ortadaki ilmeğimizi bu şekilde değiştiriyoruz. Ve ipimizi arkaya aldık. üç tane üç tane ilmeğimizi birlikte topluyoruz. İpimizi tekrar iki kere doladık. Ortadaki ilmeği yer değiştiriyoruz. Bu arkadaşlar bu ilmek yer değiştirirken çok dikkat edelim. İpimiz kaçtığı zaman e, tekrar yakama imkanımız olmuyor. Tekrar iki doladım.
Bu şekilde değiştirip ipimi arkaya aldım ve bu şekilde son ikili de tekrar. Arkadaşlar bunları gevşek yapmamızda fayda var. Ne kadar gevşek yaparsak örüşümüz o kadar kolay ve rahat olur. Ördük ve kenar ilmeğimizi de ters ördük. Şimdi gördüğünüz gibi e, bu şekilde modelimiz başladı. E, kenarındaki e, iplerimiz de e, uzamaya başladı. Şimdi damla modelimizi koyacağız arkadaşlar. Şu bölmeyi koymaya başlayacağız. Kenar ilmeğimizi aldık. İki tanesini ördük. Burası ön yüz olduğu için şu şekilde doluyoruz. Ortadaki ilmeği yer değiştiriyoruz. Önden alıyoruz bu sefer. Üçünü birlikte aldık. İlmek çıkarttık. İlmeğimizi bırakmadan tekrar ipimizi şu şekilde doladık ve bir ilmek daha çıkarttık. Yani burada toplam beş tane e, ilmeğimiz oldu. Tekrar bu şekilde doladım. Burası damla modelimizin arasındaki yer. Buraya hiçbir işlem yapmadan aynı şekilde ilmeği döndürüp üç tane topluyoruz. Tekrar iki kere doladım. Gördüğünüz gibi yönünü değiştirdim. Üçünü birlikte aldım. bir, iki doladım ve tekrar aynı yerden ilmeğimi çıkarttım ve bıraktım. Tekrar iki kere doluyoruz. Arkadaşlar e, örgümüzün püf noktası ön kısmında bu şekilde dolamamız gerekiyor ki iplerimiz düzgün şekilde uzasın. Gördüğünüz gibi son ikili ilmeğimizi de aldık. Şimdi damlamızın başlangıcına başladık. Şimdi ikinci sırada e, damlamızın ikinci sırasında devam ediyoruz.
Arkadaşlar modeli baştan sona bir izleyin, ondan sonra örmeye başlayın. Tavsiyemdir. Şimdi arka kısmındayız. Model, e, ipimizi şu şekilde doluyoruz. Tekrar bakın buradaki ilmeği bırakmıyoruz. Tekrar arkadan ip değiştiriyoruz. Şu şekilde arka kısma gelip üç tanesini bu şekilde alıyoruz. Şimdi tekrar bu şekilde doladım. İlmeklerimin yerini değiştiriyorum arkadan ve bu şekilde topladım. Tekrar iki doladım. Aradaki e, boşluğumuzu örüyoruz. İki damla arasındaki boşluk. Gevşek yapalım arkadaşlar. Bunları sıkarsak bunları yer değiştirme ve kesme imkanımız oldukça zorlanıyor ve imkansız hale geliyor. Mümkün olduğunca gevşek yapalım. Şişlerimiz rahat oynayabilsin. İki kere doladım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hiç oynatmadan e, şişimi değiştiriyorum. Oynatırsam çünkü e, ilmeğim sökülür. Bu şekilde tekrar iki doladım ve son kenardaki sütunumuzu da yapıyoruz. Kenardaki sütunlarımız ikili. Bu şekilde ve kenar ilmeğimizi de ters ördük. Arkadaşlar gördüğünüz gibi damla modellerimizin başlangıcını yaptık. Gördüğünüz gibi iplerimiz de muntazam bir şekilde arada uzamaya, uzamaya başladı. Şimdi modelimize devam ediyoruz arkadaşlar. Burada tekrar ilk gelen ikiliyi topluyoruz. Ön yüzünde olduğumuz için bu şekilde ipimizi alıyoruz. Ön yüzünde olduğumuz için önden bu şekilde geçirip üç tane topluyoruz. Gördüğünüz gibi arada iplerimiz uzuyor. Tekrar bu şekilde alıp ilmekleri değiştiriyoruz. Bu şekilde tekrar doladık aradaki ilmeğimizi.
Arkadaşlar videoya ara vermiyorum. E, iyice e, öğrenebilmek için. Hep birlikte öreceğiz bu şekilde. Bu şekilde üç tanesini topladım. Evet, gördüğünüz gibi. Tekrar iki doladım. Evet, biraz zahmetli bir model ama oldukça şık gözüken bir model. Bu şekilde. Evet, kenar ilmeğimizi de ördük. Damlalarımız oluşmaya başladı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki tane damla koydum bu sıraya. Şimdi bir üst sırasında tekrar devam ediyoruz. Örmeden aldım. İlk gelen iki taneyi şu şekilde topladım. Şimdi arka sırada olduğumuz için e, şu şekilde dolayabiliriz. Ortadaki ilmeğimizi bu şekilde değiştirdik. Arkadan değiştirdik ve bu şekilde ipimizi öne alıp topluyoruz. Gördüğünüz gibi aradaki ipliklerimiz muntazam bir şekilde uzuyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu modeli simli ve ince iple örerseniz oldukça güzel bir şal örebilirsiniz. Yelek örebilirsiniz. Oldukça gösterişli şık bir model. Tabii ipin inceliğine göre şişlerimiz biraz kalın olacak. Benim ipim ince, şişlerim üç buçuk numara. Tekrar doladım. İlmeklerimi değiştirdim. İpimi ön tarafa aldım. Ve üçünü topladım. Evet. Doladık. Ortadaki ilmeğimizi yer değiştirdik.
Doladım. Ve son ilmeğimi yer değiştirip sıkmışım sanırım. Burada biraz e, sıkıntı yaşıyorum arkadaşlar. İşte bu şekilde sıkıntılar yaşamamak için ilmeklerimizi gevşek almamız gerekiyor. Evet, bu şekilde kenar ilmeğimizi de bitirdik. Evet, şimdi arkadaşlar burada e, yağmur damlamızın orta bölümünü toparlayacağız. Ön sıraya geldik. Gördüğünüz gibi bu şekilde ilmeğimizi e, önden alıyoruz. Evet, üç tane toparladık. Gördüğünüz gibi ortasında dört tane e, ip oldu. Tekrar şu şekilde doluyorum ve en alt kısmına toplayıp şu şekilde ipimi topladım. Tekrar iki kere doladım ve burada tekrar ipimi değiştiriyorum. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde doladım. Tekrar devam ediyoruz arkadaşlar. Ortadaki örgümüz normal bir şekilde ilerliyor. Tekrar bu şekilde aldım. Arkadaşlar dikkatli bakalım. Burada damlamızın orta kısmını oluşturuyoruz. üç tane toparladık. Gördüğünüz gibi ortada dört tane ipimiz var. Şu şekilde ipimizi doladık. En alt ipten çıkarttık. Tekrar iki kere doladım ve ipimi döndürdüm. Tekrar bu şekilde doladım ve kenar ilmeğimi ördüm. Evet arkadaşlar, damlalarımız yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı gördüğünüz gibi.
Evet, bu iki ilmeği birlikte kesiyoruz. Şu şekilde. Şimdi bu şekilde doluyoruz ve arkadan ipimizi doluyoruz ve üç tanesini şu şekilde topladım. Arkadaşlar ipimizi dolamadan tekrar ilmeklerimizin yerini değiştiriyoruz. Gördüğünüz gibi hiç ip dolamadım. Tekrar çıkarttığımız ilmekleri arkadaşlar burada toparlamamız gerekiyor. Tekrar bir daha burada ilmek değiştirip, yani hiç dolamadan üç tane ilmeğimizi bu şekilde toparlıyoruz. Gördüğünüz gibi aşağıda çoğalttığımız ilmekleri yukarıda toparladık. Şimdi iki kere doluyoruz. İlmeğimizi değiştirdik. Şimdi ikinci damlamızı toparlayacağız arkadaşlar. Burada <clears throat> tekrar ilmek değiştiriyoruz. üç tanesini birlikte alıyoruz. Tekrar ilmek değiştiriyoruz. İlmeğimizi arkadan değiştiriyoruz. Tekrar ilmek değiştiriyoruz. Araya hiç dolamadan arkadaşlar üç tane arka arkaya ilmek değiştirip üçlü e, ilmeğimizi bire düşürüyoruz. Yani aşağıdan çıkardığımız e, ilmeklerimizi yukarıda toparlıyoruz. Tekrar e, doladım. İlmeğimi değiştirdim. Bu şekilde kenar ilmeğimi de ördüm. Evet arkadaşlar, şimdi damlamızın son sırasına geldik.
Örmeden aldım. iki ilmeğimi topladım ve önde olduğumuz için şu şekilde arttırıyoruz. İlmeğimizi tekrar yer değiştirdik. Evet. bir, iki, üç, dört, beş tane arkadaşlar. Gördüğünüz gibi beş ilmeğin hepsini birlikte alıyoruz. Damlamız bu şekilde arkadaşlar. Şimdi tekrardan ipimizi doladık. Ortadaki sütunumuzu yaptık. Tekrar ilmeğimizi döndürdük. üç, dört, beş tane ilmeği hep birlikte şişimizi doladıktan sonra beş ilmeği birlikte topluyoruz. Evet, bu şekilde tekrar bu şekilde yaptık. İlmeğimizi döndürdük ve topladık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi damla modelimiz de e, çıktı ortaya. Bu şekilde olacak. Şimdi e, bunu arkadaşlar e, birer tane yana, yanlara koyduğumuzda üç sıra sonra tekrar damla modelimizi yer bir kaydırarak yerleştirmeye başlayacağız arkadaşlar. Bu şekilde doladık. İlmeğimizi değiştirdik. üç tanesini birlikte şu şekilde topluyoruz. Tekrar doladım. İlmekleri yer değiştirirken dikkat edelim arkadaşlar. İlmeklerimiz kaçmasın. Çünkü bir daha toplama gibi bir şansımız olmuyor. Tekrar ipimi doladım. O yüzden modelimizi, örgümüzü gevşek öreceğiz arkadaşlar. İster istemez elde bir sıkma oluşuyor ama Bu şekilde bir sıkma oluştuğu zaman e, tekrar döndürme biraz sıkıntılı oluyor. O yüzden e, rahat örebilmek için gevşek yapalım. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde. Şimdi iki sıra daha düz bir şekilde ilerleyip e, damlamızı şuraya koyacağız arkadaşlar. E, modelimiz bu şekilde ilerleyip gidecek. Gördüğünüz gibi istediğiniz renkte e, ve incelikte yapabilirsiniz. üç sıra aşağıdan normal bir şekilde bu sütunları ördükten sonra damlamıza başlıyoruz. Gene tekrar bir sıramızı ördük. E, bir sıra daha, iki sıra daha gidip geldikten sonra orta bölümümüze şu şekilde e, gördüğünüz gibi üç sıradan sonra damlamızı koyduk arkadaşlar. Aynı şekilde damla bittikten sonra üç sıra sonra tekrar yanlara kaykılıyoruz. Bu şekilde e, çaprazlı bir şekilde modelimizi yerleştirip gidiyoruz arkadaşlar. E, bu modeli ben daha önce tarif ettiğim asimetrik yelek de çok şık olur arkadaşlar. E, bunu istediğiniz tarzda, istediğiniz şekilde örebilirsiniz. Gördüğünüz gibi hardal rengiyle de oldukça şık gözüküyor. Evet, modelimiz bu kadar arkadaşlar. E, bildirimlerinizi açmayı, kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Instagram sayfama da sizleri davet ediyorum arkadaşlar. Şimdiden kolay gelsin.